Arkadaşlar, değerli basın mensupları, değerli sanatseverler.
Kayıt tamam. Serdar girme, Serdar girme.
Bugün benim için eee, anlamlı bir gün. Çünkü bu güzel etkinliğin içinde benim eşim de, Ebru Hanım da yer alıyor. Ben de ara sıra eee, sanatın güzel bir şekilde yaşandığı buraya uğruyorum. Remzi Hocama, belediye çalışanlarına, belediyenin yöneticilerine ve emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz.
Ha şimdi böyle gel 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 yavaş. Dur, dur. Böyle tut abi, böyle tut. Ha. Tutsana böyle tut abi. Ha, ha, böyle gel. Ha.
Hoş bulduk.
Ha.
Kolay gelsin.
Ha. Bak yavaş. Ha.
O orada ya belli oluyor yönelici.
Ben bir geçeyim. İlk, ilk resimle hocam.
Ha.
Rengin hoş, hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şöyle bu yana çevirelim. Böyle.
Işığı güzel yansıtmışsın ama.
Evet, evet, evet.
Her ikisinde de.
Evet. Bu da Rönesans döneminde Mehmet İnce hocamın bir çalışması. O da o tür çalışıyor. O da kaliteli çalışıyor. Bakar mısınız? Bu Urfa'nın şu köprünün güzelliği. Biraz daha geriden anlatırsa görüntü. Evet. Ebru Hanım buyurmaz mısınız? Oğuz Bey'in eşi Ebru Hanım'ın. Rengin gel. Gel, gel. Annenin resimlerini bir birlikte incele.
Normalde parşömen gibi değil. Şey, neydi bunun ismi? Şey,
Bu değil. Bandırma vapurunun tam bir anlatıyor. Bu Urfa'da köşede hala
Hocam sen buraya geç,
Evet, evet. Bandırma vapurunun ilk kurtuluş mücadelesine atılan adım. Sisler de olsa martılar yol gösteriyor, Türk bayrağı yol gösteriyor. Çok
Değerli arkadaşlar, ilk olarak bütün halkımızın ve gençlerimizin Gençlik Spor Bayramı'nı kutluyorum. Bugün burada belediyemizin organizesinde güzel bir günü birlikte yaşıyoruz. Ee, aynı zamanda benim eşim de resim öğretmeni ve kursiyerler içinde yer alıyordu. Remzi Hocam, Mehmet Hocam'a çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel e, sanata katkıları oluyor. Güzel kursiyerler yetiştiriyor. Biz de onlara destek olmak için buradayız. Belediye yöneticilerine, kursiyerlere, hocalarımıza hepsine teşekkür ediyorum.
Çalışmadı. Ben
Başkanım.
Se- Fevzi Başkanım.
Evet, bizler de e, bütün gençlerimizin bayramını kutluyoruz. Tabii bu anlamlı güne yine bu genç arkadaşların yapmış olduğu sergi e, de bulunuyoruz. Sergiyi açtık. Gerçekten birbirinden çok güzel, değerli eserler var. Başta bu e, sergiyi oluşturan e, hocamıza, e, onlara emek veren hocamıza Remzi Kara'ya e, teşekkür ediyoruz ve bu bütün genç e, ressam arkadaşları da e, kutluyoruz. Yine bu akşam tabii zaten e, gençlik programımız kapsamında e, şehir stadında, on bir Nisan şehir stadında da bir konser olacak. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. E, gelen misafirlere de teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum.
Resim hocalar, hoca, hocalar, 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 yaptıklarına ülkenin gelen
Şu resmimiz de harika. Hayran kaldım.
Bu gelen şeyler için yapılmış efendim.
Evet hocam.
Toplam toplam kaç eser? Ee, to- bir saniye bir hayır hayır haber amaçlı söyleyeceğiz.
otuz sekiz esem yirmi
Kaç eser, kaç çalış, kaç e, ressamın fotoğrafları ne?
fotoğraf değil. Tabloları.
Tabii.
Evet efendim.
E, yirmiye yakın ressam arkadaşımızın e, otuz sekiz tane tablosu. E, iki tane benim, iki tane Mehmet İnce hocamın. Biz e, şurada gördüğünüzde bir çevirseniz bunu da milletimizin görmesini istiyorum. Bir köprü yaptık Fatih ile Atatürk arasında. Bugün on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Hem onu tebrik ediyoruz ülkemiz için, hem de bu tür birlikteliğin güzelliğini anlatmak istiyoruz. Onun için ülkeme barış ve sevgi diliyorum. on dokuz Mayıs'ta.
Efendim genellikle çalışmalarınız ne aldı?
Efendim, e, genellikle klasik çalışıyoruz ama içinde soyut çalışmalar var. Mesela bana yardımcısı Ebru Hanım soyut çalışmalar. Şey, böyle sporcu kullanmış, çok beğendim.